Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte gerçekten Türkiye'nin gururu olan, sonunda şampiyon olmuş olan Arda Sarıkaya ile birlikteyiz. Arda kardeşim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Bütün calisthenics sevenlere buradan selamlar, sevgiler.
Nasılsın? İyi misin?
Allah çok iyiyim.
Bugün geldin vallahi.
Çok iyiyim. Aynen. Dün geldim. Dün biraz geç saatlerde geldim ama <laughs> geldim yani. O önemli olan o. Çok şükür.
Arda, gerçekten spor sevenlerin, inan senle birebir sohbet etsek de telefonda benim sorabileceğim soruları sormuşlar. Bu açıdan çok mutlu. Yani aynı zamanda sohbet tarzında da olacağını düşünüyorum. İlk soru abi, yarışma üzerine başlayacağız. Sonrasında birazcık da senin antrenman yoğunluğun. Sonrasında fiziksel mental motivasyon. Sonrasında birkaç böyle benim sorularım olur. Öyle bitiririz. Demişler ki ya Slovenya'daki Final Rep yarışmasında bu adam birinci oldu abi. Helali hoş olsun. Ondan sonra Arda Sarıkaya'nın hedefi nedir? Böyle bir açılış yapalım.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle çok profesyonel bir spor yapmaya çalışmanın sağlığa getirisi de bir o kadar negatif yönde etkileyebiliyor. Çünkü yani profesyonel bir spor seçiyorsanız arkasından getirebilecek olumsuz negatif sonuçları da göz ardı almanız lazım. Street lifting çok güzel bir spor fakat inanılmaz sert bir spor. 4 branş var. Bu 4 branşta da en iyi şekilde olmanız gerekiyor. Yani eğer iyi bir dipsiniz, iyi bir muscle up'ınız varsa fakat diğer iki harekette negatifse, yani bundan daha aşağı kalırsa o hiçbir şekilde maalesef sizi ileriye götüremiyor. Yani 4 harekette de çok iyi olmanız lazım. Bu 4 harekette de iyi olmanın sonucunda tabii ki sakatlıklarda ya da negatif durumlarda gelebiliyor. Fakat benim içimdeki olan sevgi her zaman daha çok dayanıklılıktan yana, yani vücudumu daha fonksiyonel kullanabilmekten yana. Bence vücudu fonksiyonel kullanabilmek daha zor bir alan. Bundan da zor bir alan. Çünkü endurance dediğimiz benim içimde olan ve Ozan'ın da en çok sevdiği alandan biri endurance.
Evet.
Bence endurance çok daha güzel bir spor. Muhtemelen bundan sonra endurance alanlarda, hatta yeni yeni çıkan Hyrox'ta kendimi denemek istiyorum.
Değil misin?
Evet, onlarda kendimi denemek istiyorum bu süreçten sonra. Fakat street lifting tabii yaparım. Özellikle ağırlıklı barfiks, ağırlıklı muscle up kısımlarını çok seviyorum ki aslında sakatlığım olmasa en büyük eksiğim şu an bu iki konu. Aslında muscle up kısmında yıllardır en sevdiğim hareket ağırlıklı muscle up. Ve çok iyi yaptığım zamanlar oldu. Yani 30 kiloyla 3 set 3 tekrar, ondan sonra EMOM 20 dakika 30 kiloyu bir tekrar yaptığım zamanlar vardı ki yarışmada bir tekrarı mesela bu sefer çıkaramadık. Çünkü gerçekten dirseğimde çok ciddi bir problem var. Onu çözmeden hiçbir yere ilerleyemiyorum maalesef. Fakat bunları dediğimiz gibi bahane olarak sunmadık. Bir kenara bıraktık. Yarışma bizden ne istedi? Birinci olmamızı istedi. Ne yaptık? Diğer iki total harekette en yükseğimizi yaptık ve şampiyonluğumuzu aldık.
Yani o şekilde oldu. Çünkü insanlar sizin sakatlıklarınıza vesaire bakmıyor, sonucuna bakıyor. Neredesiniz, hangi durumdasınız? Olay bu yani, bu şekilde. Ama bundan sonra kısacası endurance ya da farklı alanlarda kendimi deneyeceğim.
Abi bana böyle gel işte. Bu arada arkadaşlar Arda'yla da çok güzel endurance videoları gelecek. Bursa'ya falan gidersem ya Arda İstanbul'a gelirse kapsamda çok video göreceksiniz. Arda da gerçekten zaten endurance ve antrenman bilimi olarak ya bence top seviyede yani. Ben 2021'de Arda'yla birlikte beraber antrenman yaptığımızda Arda bir setler getiriyordu bana. O Zeytinburnu'nda falan bele dumbbell bağlamalı falan. Ya diyordu bu ne ya?
Bayağı, bayağı zevkliydi. Bayağı zevkliydi o zaman onlar. Bir de yani onlar aslında internette o en iyi dediğimiz ozanları idol olarak gördüğümüz endurance atletlerinden alıyorduk o zaman. Kendimize göre revize ediyorduk. Ama güzel günlerdi yani o zaman yaptığımız.
Valla sen bir tane böyle defterin kağıtların falan vardı. Askere götüreceğim bunları diye.
Evet.
Duruyor mu hala onlar?
Hala duruyor. Hala duruyor. Hatta 2-3 defter böyle bitirdiğimi hatırlıyorum yani. O zaman yazıyordum bayağı. Şimdi onların ekmeğini birazcık yiyoruz yani.
Evet, Arda Endurance'a dönmene gerçekten sevindim. Beraber de inşallah bir yarışma yapmak istiyorum ya.
Evet. Ufak bir planımız var arkadaşlar. Muhtemelen yani bu alanda da ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek için Endurance'da da faaliyet göstereceğiz yani diye düşünüyorum.
Arda ikinci soru. Yarışma esnasında seni en çok zorlayan an hangisiydi? Ya bir heyecan yapmışsındır, anladın mı? Kendinden eminsin ama o heyecanı bildin sen. Abi o an hangisiydi ya?
Ya öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Yani şimdi 4 hareket var ve ben hani bu benim ilk yarışmam değildi.
Evet.
Yani şu 4. harekette soğuk soğuk terliyorum. Yani durduramıyorum kendimi. Şimdi oradaki ortam çok farklı. Başarmak istiyorsunuz. Başarısız olmaktan korkuyorsunuz. O korku, yani çünkü bir sene boyunca sıkı ve sert çalışıyorsunuz. Bir sene sonunda emeklerinizin karşılığını alacağınız son dakikalarda soğuk soğuk terliyorsunuz. Yani inanılmaz berbat bir hissiyatı var. Durduramıyorum, titriyorum sürekli. Yani o seti yapmak istiyorum, o hareketi, fakat vücudum istemiyor. Yani kesinlikle istemiyor. Otur diyor, dinlen, bitir, boş ver. Hani o an birinci olmasan da olur ama otur yani. Çünkü terliyorum sürekli. Durduramıyorum kendimi.
Oo kanka çok kötü ya.
Aynen. Yani en sonda sağ olsun koçum Berkay Kıray'la çalıştık. Beraber çalıştık bu dönemde. Çok yardımcı oldu. Hemen aradım. Hocam dedim, ne yapmam lazım? Yani titriyorum ya, durduramıyorum kendimi. Son hareket. Ya ilk defa da katıldığım bir yarışma değil.
Evet.
En son dedik bir tuzlu su bas. Şöyle 2-3 kaşık. Hemen oradan bir tuzlu su aldım. Şöyle 2-3 kaşık. O biraz iyi etti kendimi. Muhtemelen tansiyonu vesaire çıktı orada.
Olabilir.
Çok garip bir hissiyat var. Tam olarak bilmiyorum. Ondan sonra biraz iyi oldum. Yani yarışmaya ilk başlangıç her zaman rahat.
İlk harekette bir rep aldığınız zaman, yani 3 beyazı aldığınız zaman bir rahatlıyorsunuz.
Aynen.
Fakat ondan sonra sonlara doğru berbat hissetmeye başlıyorsunuz yani, öyle diyebilirim.
Kanka şimdi şöyle, orada büyük ihtimal adrenalin var ya beyinde. Sende adrenalin, nöradrenalin hepsi artık cümbür cemaat azmış her.
Evet, tüm bilimsel olaylar aynen dediğin gibi vücudumda gerçekleşiyor yani.
Ama sonra böyle bir yapınca ya büyük ihtimal böyle melek gibi hissetmişsin.
Ya şöyle bitirdim. Hemen Final Rep Application'dan baktım. Birinci olmuşuz. Hemen yattım şöyle bir. Bir daha kalkasım gelmedi. Yani o yarışma alanı şöyle bir uzandım.
Allah.
Dedim ki tamam dedim, bu iş bu kadar. Bu işi burada bitirdik, fiş çektik ama orada böyle hiç kalkasım gelmedi yani. Bir saat, 2 saat yatasım vardı orada.
Vay be.
Öyle. Çok sağ ol. Çok
Rakiplerinin arasında seni en çok etkileyen performans kime aitti kanka?
Şöyle etkileyen oldu. Hani bu yarışta çok şükür ya arkadaşlar ego olarak algılamasın. Hani burada birinci olduğumuz için tek kendimi etkileyici buldum ilk kısımda ama dünya şampiyonasında tabii ki çok iyi adamlar vardı. Yani benim kategorimde ve birinci olan adam tabii ki çok etkileyici liftler yapıyor haliyle. Yani her zaman kendiniz de zirveye gözü diktiğiniz için zirvedeki adam her zaman etkileyici geliyor size.
Ya düz mantık.
Olay bu. Aynen. Ve orada bence beni şu an zamana kadar etkileyen en iyi performans Baki'ydi. Yani ben hem tarz olarak da kendime çok yakın buluyorum Baki'yi. Yani seviyorum. Kafa yapısı, dinlediğim müzikler, ben de çok seviyorum o tarz müzikleri. Baki kesinlikle çok etkileyiciydi. O 40 kilo muscle up'tır. Ondan sonra 100 kilo barfiks, 170 kilo dips. Ya squat da keza aynı şekilde çok iyi. Baki diyebilirim yani kısacası.
Ben kanka Ludo diyeceğim zannetmiştim.
Baki'yi daha çok seviyorum ya. Baki. Kesinlikle Ludo daha iyi bir atlet. Ama nedense Baki'yi daha çok seviyorum.
Yani arkadaşlar için bu iki saymış olduğumuz isim de Fransız atlet yani.
Evet. Fransız dünyada çok iyi top liftler yapmış iki insan. İkisi de yani birlikte dayanışma içinde çalışan street lifting'de Fransa'da en iyilerden yani.
Arda şimdi gelelim yarışma süreci ve hazırlık. Yarışma için hazırlık süreci nasıl geçti? Kaç ay önceden yoğun çalışmaya başladın?
Şunu söyleyebilirim. Yani ben ilk yarış bittikten sonra hani ilk yarış, bundan bir önceki yarış, pardon çok özür dilerim. Bundan bir önceki bir yarış bitti. Onda ben 1.25 kiloyla falan neredeyse yani ikinciliği kaçırmıştım. Birinci olan adam da yıllardır orayı domine eden bir adam ve onu da geçebilecek seviyedeydik ama bazen insanlar sizden çok daha antrenman sayısı olarak Antrenman saat anlamında fazla antrenman yapmış olabiliyor.
Evet.
O yüzden onun getirisi de mecbur hak etmişlik getiriyor ardına. Yani şimdi o adam 30 küsür yaşında, yani 25, 27-30 küsür yaşında. Tabii ona göre antrenman yapmış yıllarca. O yüzden o adam birinci olmuştu. Biz de onun arkasından gelen nesil olarak onu geçmeye çalıştık. Ondan sonra şunu söyleyebilirim. Hazırlığı hemen yap, hemen başladım. Yani geldim, o antrenman bitti, o yarış bitti.
Hemen bak.
Hemen Türkiye'ye geldim. Hiç dinlenmedim. Yani direkt dinlenmeye de ihtiyacım yok. Zaten hafif bir antrenmanla gene başlayabilirsiniz yani süreci. Yani oturup dinlenmenin hiçbir mantığı yok. Zaten hayatımız atlet ve yarış olarak geçirmek istiyorsak ya da en iyiler kategorisine girebilmek istiyorsak asla dinlenemezsiniz yani. Çünkü sürekli arkanızdan gelen iyi atletler var ve en zoru aslında birinci olmak değil, birinciliğinizi koruyabilmek. Bu her zaman herkesin bildiği bir şey yani. Hemen çalışmaya başladım. Süreç nasıl ilerliyor? Yani süreç 4 harekete sadık kalıyorsunuz yani. Onun haricinde ama ben her zaman yan hareketleri de çok çalışmayı seven bir insanım. Yani keza bilek güreşi hareketlerini çok seviyorum ya da jimnastik hareketlerini çok seviyorum. Aynı keza CrossFit. CrossFit'i çok seviyorum. CrossFit'teki hareketler de çok iyi hareketler. Yani bunların hepsini vücudumda birleştirmeye çalışıyorum. Ta ki son aylara doğru kesiyorum hepsini. Tabii ki son aylara doğru artık vücut yarışma bizden ne istiyorsa ben onları yapmaya çalışıyorum. Mesela muscle up istiyorsa muscle up dışındaki hareketlere çıkmıyorum. Bu şekilde diyebilirim ama son aylarda yan hareketleri kesiyorum. Onun haricinde hiçbir problem yok yani. Bu şekilde diyebilirim.
Anladım. O aksesuarları azaltma, hatta aksesuarları bitirme tarafını çok iyi anladım. Ben de bir dönem yarışmıştım <laughs> street lifting'de. Ey gidim ey.
Çok, çok olmaz. Ya o zaman sen bence yani kesinlikle devam etseydin yani dünya çapında bir barfiks kesinlikle çekerdin. O zamanlar da çok iyiydi barfiks'in. Dünya çapındaydı gene aynı şekilde. Şu zaman da çok iyi olurdu.
Bak nereye kovalıyorum biliyor musun şu an?
Ama
Göğsü patlattık yine.
evet, şu an o yerden de belli arkadaşlar. Yani bazen lifting'e vücut dayanmayabiliyor ama endurance'e çok iyi dayanabiliyor. Farklı bir açıklaması vardır bu işin.
Üzerine en çok çalıştığın teknik kapasitenin böyle birazcık daha ileri olmasını istediğin hareketler hangileriydi?
Valla şöyle söyleyeyim, bence bizim branştaki en teknik hareket muscle up. Kesinlikle bence aksini iddia eden olmaz. Muscle up kadar teknik bir hareket yok. Aslında en sevdiğim ve en iyi yaptığım hareketlerden biri muscle up. Ama şu anda yapamamın sebebi belki arkadaşlara da açıklayayım ufakta.
Tabii lütfen.
Arkadaşlar şimdi sol tarafımdaki gördüğünüz gibi yani kolumun esnekliği çok iyi ve omzuma temas durumu var. Yani burada çünkü transition dediğimiz o geçiş kısmında yani geçerken buradaki esneklik çok önemli. Fakat sağ tarafıma baktığınız zaman gördüğünüz gibi Bak arada ne kadar boşluk var ve ben buraya değdiremiyorum.
Anlıyorum.
Değdiremediğim için de yani ne önden ne arkadan muscle up'ları şöyle çıkmak zorunda kalıyorum.
Evet.
O da çok etkiliyor ama muscle up kesinlikle en çok teknik isteyen hareketlerden biri. Ve beni de bu dönemde bu sıkıntıdan dolayı en çok zorlayan hareket muscle up oldu çalışması.
En çok buna çalıştın. Peki sen squat'ına revize etti.
Tabii yani bir de squat var aynen. Yani çünkü squat'ta sinir sistemini en çok zorlayan hareketlerden biri. Çünkü insan her zaman ağır kilonun altına girmek istemiyor. Yani kendime göre ağır kilo diyeyim. Başka insanlara göre hafif olabilir ama kendime göre ağır kilonun altına her zaman girmek istemiyorum yani. Çünkü onun stresini yaşamak çok ters sıkıntı kalıyor ama başarılı olmak işte bu zaten. Yani inişlere çıkışlara göğüs gerebilmek. Biz de bunu hakkıyla yapabildik yani bu yarışı.
Lifting ve set reps arasındaki en büyük mental fark sence ne abi?
Tabii yani aslında ayırt etmesi de çok zor bence. Yani ikisinin arasında ayrım yapabilmek nasıl diyeyim inanılmaz zor. Ama belki arasındaki en büyük zorlayacak fark nabızdır yani bence. Nabız anlamında. Kardiyovasküler kapasite bence en zor kısımdır oradaki. Çünkü lifting'de yani bir set giriyorsun. 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika dinlenebiliyorsun.
Abi.
Ama ona hazır da olabiliyorsun yani. O 4-5 dakika içinde o sete kafanı vererek yani vücudunu hazır hale getirerek, düşünerek sete kendini verebiliyorsun. Ama endurance öyle bir şey yok. Hemen yapman lazım yani o seti ve ölsen de o nabzın çok yükseklerde olsa da onu bitireceksin hemen yani. Çünkü onun acısı bence daha farklı. Ben kesinlikle endurance daha zor bir spor olarak söyleyebilirim yani.
Kesinlikle katılıyorum. Geçen işte Türkiye Şampiyonası oldu. Abi alışık değilim, tamam mı?
Hı-hı.
Hani futboldan falan geçmişim. 20 burpee, 20 box jump falan. Arda sana bir şey diyeyim, seti bitirdim ya. Yerde 10 dakika yattım.
Aha.
Ya beni götürün eve. Ben yarışmak istemiyorum abi. Bak umurumda değil kaçıncı oldum. Ben yapmak istemiyorum onu.
Evet. Yani iğrenç bir hissiyatı var ve oradan kalkıp savaşman lazım yani devam etmen lazım.
Kafa yedirtme bize.
Orada eğer senin nabzın zaten kusacak seviyesindeysen nereye devam edeceksin yani? Zaten ölmüşsün. Orada bence en zor kısım kesinlikle endurance.
Kanka 50 kiloyla muscle up yapmak mı seni daha çok cezbeder?
Heh, böyle daha iyi olur.
Yoksa
Abi.
30 tekrar unbroken full nizami muscle up yapmak mı seni?
50 kilo ağırlıklı muscle up kesinlikle. Burada ama aynen burada biraz fikrim değişebilir çünkü 50 kilo gerçekten çok epik bir kilo.
Vay be.
Yani inanılmaz bir kilo 50 kilo. Benim hayalim her zaman 40 kiloydu ve 40 kiloya bir kere attım ama böyle nizami olmadığı için hiçbir zaman paylaşamadım. Çünkü çok nizami bir değildi. Ama hala hayalim temiz bir 40 kiloyla atmak. Buradan da Koray kardeşime çok selamlar olsun. İnanılmaz bir atlet. Çekiş gücünde dünyada tek.
Sevgiler Koray'a.
Sevgiler Koray'a, Koray Lift. Bunu başaran insanlardan biri. 40 kilo muscle up, 100 kilo pull up inanılmaz bir rekor. Ama şu an derim ki 50 kilo muscle up atmak isterdim tabii.
Valla Koray da artık bunu bile Türkiye'den böyle bir atlet çıkmadı.
Evet. Şu an yani dünyanın en iyilerinden o da yarıştı.
Kendisiyle de zaman içerisinde mutlaka röportaj yapmak istedim.
Çok
Şimdi Arda abi bak bu sorular beni bir tık. Abi motivasyon ve mental taraf. Kanka çok uzun süre aynı tempo, aynı beslenme stili, aynı stretching, aynı antrenman, aynı mekan.
evet, en zor.
Ya demişler ki motivasyonu nasıl yüksek tutuyor bu adam?
Evet.
Zorlandığı günlerde seni ayağa ne kaldırıyor?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında böyle çok epik konuşmalara girmeyeceğim. Yani böyle savaşmanız lazım, işte öldürmeniz lazım, kesin. Ya böyle şeylere çok gerek yok açıkçası ama yani bir hedefin varsa o hedefini en iyi şekilde yapmak için o rutinler belli yani o rutinlere sadık kalman lazım. Yani o gün ne antrenmanın varsa onu yapman lazım. Ne beslenmen gerekiyorsa onu düzenli beslenmen lazım. Ama bu yola giriyorsam eğer bunların da getirisine katlanmam lazım. En iyi şekilde yapmaya çalıştım. Yani her gün aynı beslenmek sıkmadı hiçbir zaman. Çünkü sevdiğim iş bu zaten. Yani iyi bir atlet olabilmek her zaman hayalimdi. Ki hala yarısını bile başarmış durumda değilim bence. Çok iyi atletler var ve onlara yetişemedim bile. Yani ne kadar Avrupa'da şampiyon olmuş olsam da dünyada çok iyi atletler var ve onların yarısı kadar olmadığım kısımlar var. Ama yani bu bir rutin. Rutine sadık kalacaksın ve hayalin, hedefin neyse bunu devam ettireceksin. Yani çok böyle tabii ki ölümcül olarak mentalimin düştüğü zamanlar oldu. Yani yapmak istemediğim zamanlar oldu. Herkesin olabilir böyle zamanları. Ama inişler çıkışlar hayatın her anında var. Bir şekilde üstesinden geldik yani. Öyle diyebilirim.
Abi yarışma günü yapmış olduğun bir ritüel var mı? Ya ritüelden kastım. Müzik dinlemek olabilir, ne bileyim tişört giymek bile olabilir.
Var var, evet.
O ritüeller neler?
Ya ben her zaman yazı yazarım. Benim fix kaçmaz. Her zaman ben bunu yaptım, ben bunu ettim diye bir yazı yazarım.
Vay lan süper.
Yani manifestlemek gibi düşünebiliriz. İşte ben şampiyon oldum o gün ve o günden sonra neler yaptığımı yazarım mesela ya da bir müzikle müzik eşliğinde yazarım onu. Derim ki bugün bunu yaptım, bu tarihte bunları gerçekleştirdim ve bundan sonra da bunları yapacağım gibi sürekli yazıyla yazarım ve bunun yanında da müzik dinlerim yani müzikle beraber yazarım. Bu beni çok motive ediyor her zaman.
Ale Buma'ya mi peki? Ale Buma'ya.
<laughs> Çok, çok sevdiğim bir müzik, evet. Yani R&B ve rap her zaman dinliyorum. Çok seviyorum. Beni de motive eden müzikler. Asla ben bu arada Beni üzecek müzikleri hiçbir zaman dinlememeye çalışırım. Çünkü her zaman modumu düşürür.
Bravo.
Ben çok fazla duygusal ya da arabesk müzik hiç sevmem. Bence bir insanı da müzik çok etkiler. Her zaman modunuzu yükseltecek müzikler dinlemeniz lazım bence tavsiye olarak. Ve yani bu spora da motive edecek müzikler lazım. Bence <laughs> rap müzik en iyilerden biri. Ben çok seviyorum. <laughs> Onlar o
Katılıyorum. Kanka müziğin de zaten bir frekansı var, anladın mı? Çeker seni o mod.
Evet, yani o frekansı yakalayıp üzerine biraz da yazıyla manifestleyince kendimi iyi görüyorum. Aslında var ya, notlarımı görseniz neler neler yazıyor yani.
Doğrudur.
Notlarımda öyle şey, enteresan manifestler var ki tabii ki Yüce Rabbimize her zaman Allah'ımıza dua ediyoruz. Hani yanlış anlaşılmasın. Ama hani onu bir yazı olarak başarmışlık gibi şey yapıyoruz yani.
Anladım demek.
Hissiyatını yakalamaya çalışıyoruz.
Bravo, bravo Arda. Bak bu konuda ben de az buçuk böyle bir spiritüel enerjiler. O konulara girersek çıkamayız da.
Evet.
Ben de aynı şekilde.
Evet. Çok anlatmak istemedim ama yani o kafamdaki o yani.
Bununla ilgili bakalım güzel sorular arıyorum. Street lifting ya antrenman dışında seni en çok mutlu eden aktivite. Yani bu adam boş zamanlarında ne yapıyor?
Boş zamanlarımda aslında yaptığım hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok.
Koçluk falan veriyor musun?
Koç dışında evet koçluk veriyorum şu anda. Böyle inanılmaz değil. İki tane, üç tane ilgilendiğim arkadaşım var. Onlara veriyorum. Onun haricinde Yapku CrossFit salonunda çalışıyorum Bursa'da. Orada ailem var. Ailemin yanındayım. Yani ailem gibi görüyorum oradaki herkesi. Onlarla beraber grup dersleri de olur, grup dersleri olur. Ondan sonra özel dersler olur. Bunlarla ilgileniyorum. Yani bir hobim yok bunun dışında. Sadece sporla ilgileniyorum diyebilirim.
Hani bilgisayar oyunları falan da oynamıyorsun.
Aslında iyi bir şey. Ha evet, onu dersen yani tabii Xbox var bir tane evde. Onunla bazen vakit geçiriyorum ama gene inanılmaz böyle üzerine düştüğüm bir oyun yok. Ama güzel FIFA oynarım yani. Oynamak isteyen olursa oynarız.
Allah. Clash Royale'de Goblin destesi yapan <laughs> adam.
<laughs> Aa, Clash Royale severiz.
Arda valla çok güzel röportaj oldu. Sorularımız bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Yani inşallah hiçbir insanı kırmadan ya da bir şeyleri iyi anlatabilmişimdir. Kendimi iyi dile getirebilmişimdir. Sen de beni buraya davet ettiğin için çok mutlu ve gururluyum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim Arda. Arda bir de son olarak boyunu ve kilonu sorular.
Tabii.
Onu atlamış.
Benim 1.78 boyum, 1.77 1.78 arasında ve şu anda güncel kilom 92 kiloyum.
Kanka ne diyorsun sen?
95 95-96 kilo falan çıktım bir ara ama yarıştan sonra bayağı bir kilo verdim. Yani 91 belki 90 kilo civarında da olabilirim şu an. 91-90 diyeyim o zaman.
İyi misin? Aa.
Tabii yani bu kiloda da biraz muscle up vesaire düşmesi aslında normal. Yani sakatlığın da var ama bu kiloda da düşmesi normal ama gene de iyi yaptık yani o işi de kapattık.
Tabii. Bravo, bravo. Arda şimdi Endurance'da bakalım kaça düşeceksin veya düşeceksin mi?
<laughs> Düşmeyeceğim. Ağır kilo. Ağır siklette yapacağım bu işi.
Ağır siklet mi? Ya yurt dışında öyle oluyor galiba, değil mi?
Aynen.
Hani 80 siklet.
Tabii tabii yani aslında baktığın zaman Vadim Olenik biliyorsun.
Evet.
Yani sen de koçluk yaptın neredeyse. Yani koçluk demeyeyim de mentörlük gibi.
Evet, bir ara koştum.
Yani sana yardımcı oldu bazı konularda. Dünyanın en iyi atleti bana kalırsa. Yani komplete anlamda daha üst seviye bir atleti yok Vadim'den. Bilmiyorum, sen de bana hemfikir misin?
Kanka şu aralar Floren Mac var.
Aa,
Bunu çok takip ediyorum.
evet, onu biliyorum ama emin ol Vadim kadar olamayacak asla. Çünkü Vadim CrossFit'te de çok iyi, street lifting'de, endurance'de full kaçış yok yani.
Evet. Bak.
Adam tam bir atlet,
Bir ara bir muhabbet dinlemiştim. Vadim'den mi? Birisi mi anlatmıştı? Neydi? Abi Vadim 3 antrenman yapıyordu. Sabah calisthenics, öğlen crossfit, akşam ağırlık.
tam bir ucu.
Bir ara kanka karnı mı ne ağrıyor? Böbrekleri mi ne ağrıyor? Bu doktora gidiyor. Doktor diyor ki fazla antrenmandan oluyor bu. Da kanka eşek gibi antrenman yapıyordu adam ya.
Evet. Düşürdü. Şu an gene çok yükseltti. Şu an gene öküz gibi antrenman yapıyor ama Vadim'i Vadim Olenik yapan yaptığı antrenmanlar her zaman. Bugün de izliyoruz yani. Bol bol. Herkese beni dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Yani umarım faydalı olabilirim sizlere. Çalışmaya devam. Asla bırakmak yok. Elimizden daha iyisini gelene kadar en iyisi bu.
Kralsın Arda. Arkadaşlar Arda'nın sosyal medya hesapları aşağıda açıklamada mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.